DOLANDIRICILAR yine bildik yöntemi kullandı. Aynı daireyi iki farklı kişiye sattı. Ev sahibi olmak isterken dert sahibi olan mağdurlar kendi evlerini internette satılık ilanında görünce neye uğradığını şaşırdılar.
Hangi daire sizin?
A blok 4. kat 8 numara.
Bizim aldığımız şahıs başkası, sonradan satan başka biri.
Satın aldıkları daireyi internette satılık ilanında gördüklerinde başlarından aşağı kaynar sular döküldü. Kooperatif başkanının aynı daireyi noterde iki farklı kişiye sattığı iddia edildi.
Bizim noterden satış var ama başkasında da var bu ilan. Benimki 8 numara, ilanda 8-9 numara evim satılık diye o da aynı şekilde ilanda öyle yazmış.
Sincan'da 5 blok ve 96 daireden oluşan bir kooperatif burası. Binaların yaklaşık %75-80'i tamamlanmış durumda. Hak sahipleri de evlerine oturacakları günü bekliyorlardı ama bazıları hiç beklemedikleri büyük bir şok yaşadı.
Bizim evin satılık ilanını gördük.
D blok 16 numara. İlanda gördüm, şüphelendim.
Atilla Bey de işte bu daireyi 125 bin lira ödeyerek satın aldı. Ancak aradan bir süre geçtikten sonra kendi evini internette gördü. Üstelik 250 bin liraya satılığa çıkarılmıştı.
A blok 8 nolu üyeliğin Atilla Kaya'ya devredilmiştir diye böyle bir karar defteri var. Tapu yok şu anda. Tapu tam bitmeden tapu teslim yapamıyorlar. Noter satışı var.
İnşaat sürdüğü için tapusunu eline alamasa da noter satışı sonrası içi rahattı. Ama aslında o evin iki sahibi vardı. Çiçek Hanım'ın kardeşi de aynı kooperatiften bir daire satın almıştı 110 bin lira ödeyerek. Ancak aynı evi bir başka sitede ilanda gördü. 165 bin lira istiyorlardı o eve.
Mesaj atalım, ne diyecek bakalım, biz alıcı gibi söyledik. O da tamam dedi. 15-16 dedi satlık. Ondan sonra olduk tabii ki.
Şok olmadınız mı?
D blokta da aynısı oldu.
Hep başkalarına mı satmışlar evi?
Evet.
Atilla Bey'in evini satılığa çıkaran numarayı bir de biz arayalım bakalım kaç para isteyecekler.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ama telefonları kapalı. Oturabilecek misiniz evde?
Biterse otururuz.
Ama başkası satın alırsa?
Kim kime gücü yeter de burası benim dairem deyip mi gelip oturacak onu bilemeyiz artık yani.
30'a yakın dairede aynı hilenin yapıldığı iddia edilirken ev sahibi olmak isterken dert sahibi olanlar kooperatif hakkında suç duyurusunda bulundu.